Şeyma'nın Mutfağı'ndan herkese merhaba. 10 dakikada hazırlayabileceğiniz dışı kıtır, içi yumuşacık enfes bir dereotlu poğaça tarifiyle sizlerleyim. Tarife başlamadan önce tüm tariflerimden haberdar olmak için kanalıma ücretsiz abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Yoğurma kabına 1 adet yumurta ile 1 adet yumurta akı, 1,5 çay bardağı sıvı yağı, 1,5 çay bardağı yoğurt, 1 tatlı kaşığı tepeleme tuz, 3 yemek kaşığı tepeleme kıyılmış dereotu eklenip iyice karıştırılır. Azar azar un ilave edip üzerine 1 paket kabartma tozu ekleyip ele yapışmayan bir hamur elde edinceye kadar hamur yoğrulur. Hamur ele yapışmayınca üzerine 3 yemek kaşığı tepeleme beyaz peynir de eklenip tekrar yoğrulur. Hamur ele yapışacağı için bir miktar daha un serpip hamurun ele yapışması engellenir. Hamurun kıvamı ayarlanınca hamurdan parçalar koparılıp ister dilediğiniz ölçüde ister mandalinadan biraz büyük bezeler yapılarak dilediğiniz gibi şekillendirebilirsiniz. Şekil verilen dereotlu poğaçaların üzerine ayrılmış olan bir adet yumurta sarısı sürülür.
Dereotlu poğaçalar önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında üzeri iyice kızarana kadar pişirilir. Pişen poğaçalarınızı dilediğiniz zaman servis edip tamamen soğuyunca da hava almayan saklama kaplarında uzun süre muhafaza edebilirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Tarif ile ilgili tüm ayrıntılar açıklama kısmındadır. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler.